Gülistan'dan henüz bir haber yok. Ee, ilk başladığı zaman da e, söylüyorduk. Bugün yine söylüyoruz. E, Gülistan Doku olayında etkili bir soruşturma yürütülmedi. Aslında e, normal bir kayıp vakasında yapılan soruşturmalar e, burada yürütülmedi. Sadece tek olgu üzerinde duruldu. O da nedir? İntihar seçeneği ve e, suda arama seçenekleri. Başından beri e, hiçbir şekilde e, bir kaybolma, cinayet, farklı bir e, kaçırılma, bu, bu seçenekler üzerinden durulmadan sadece e, intihar seçeneği üzerinden duruldu ve e, ilk yedi ay sürekli suda arandı, e, ara verilmeden. E, baraj seviyesi belirli bir seviyeye kadar düşürüldü, yine arandı. E, sonrasında orada olmadığına e, kanaat getirildi bir şekilde ve arama çalışmaları devam etti. Ama geldiğimiz bugün de son e, bir haftadır yine e, barajda arama çalışmaları başlatıldı. Tabii ki bu bize mantıklı gelmiyor. Tekrar neden suda arama gereği hissedildiğini bizler de anlamıyoruz şahsen. Ve diğer seçenekler üzerinde hala durulmuyor. Bu bizim için aslında ciddi bir sıkıntı. Yani bu başından beri söyledik. Evet, burada bir e, tırnak içinde söylüyorum, bir fail var sonuçta. Yani biz e, bir erkek arkadaş var, bir erkek arkadaşın babası var. Eğer bu insanlar suçlu değilse neden buradan apar topar gittiler ve neden e, bunlar uzaklaştırıldı bu bölgeden? Yani suçlu suçlu kaçar bulunduğu bölgeden. E, suçlu olmayan bir insanın e, bulunduğu yerden kaçmasının bir anlamı yok. E, o yüzden de biz hani suda arama çalışmalarını sadece bir göz boyama, sadece bir algı operasyonu olduğunu düşünüyoruz. E, Gülistan Doku'nun suda olmadığını düşünüyoruz. Daha etkili bir çalışma yapılması gerekiyor. Daha etkili bir soruşturma yürütülmesi gerekiyor. Yani tekrar arama çalışmalarının başlatılmasını e, çok da doğru bulmadığımızı söylemek istiyoruz.
Biliyorsunuz Gülistan Doku beş Ocak'tan bu yana kayıp, oldukça uzun bir süre geçti üzerinden. Hani çok fazla iddialar var hakkında. Özellikle erkek arkadaşı sıfatındaki Zeynal'la ilgili. Birincisi hepimiz biliyoruz, deliller ciddi anlamda karartıldı Gülistan Doku'yla ilgili olan süreçte. Zeynal hakkında hiçbir işlem yapılmadı, polis olan babası ve ailesi hakkında hiçbir işlem yapılmadı. Hatta üzerine bir ödüllendirildi bence Emniyet ve İçişleri Bakanlığı tarafından. Hani tatil gibi Alanya'ya tayini çıktı. Hiçbir engellemeyle karşılaşmadan, hiçbir yasal işlem yapılmadan. Ee, en son biliyorsunuz Gülistan'ın ailesi bir oturma eylemi kararı almıştı. Oradaki yaşananlar da gündeme geldi. Ablasını dövdüler, annesiyle beraber kızını arayan bir aileyi gözaltına aldılar. Hani cumartesi annelerinden çok da farklı bir süreç yaşatmadılar. On, yani daha farklı değerlendirilebilir tabii ki ama şiddet boyutunda çok altında kalmadılar e, o sürecin. Ankara'ya gittiler, tekrardan e, İçişleri Bakanlığı bir arama çalışması başlattı ama e, hala algı operasyonu bence devam ediyor. Hala suda aranıyor, barajda e, aranıyor. Hani baraj boşaltıldı, tamamıyla altını gördük barajın, yani mezarlıklar bile ortaya çıktı ama Gülistan Doku'ya ait hiçbir e, ize rastlanmadı. Hala intiharmış gibi yansıtıyorlar toplumda ama ısrarla e, bu işin içinde olan kişileri e, artık korumaya mı çalışıyorlar yoksa e, farklı bir e, politika mı izliyorlar bu konuda? Hani kafamızda çok fazla soru işareti var.
İşte üçüncü arama çalışması başladı. Bu üçüncü arama çalışması da e, bizce aslında e, Gülistan'a karşı sokak, Gülistan için sokaklarda yürü, e, çıkardığımız sesleri susturmak, insanlara Gülistan'ı unutturmak. Şöyle söyleyebilirim ki aslında biraz algı da değiştirmek, intihar etmedi denildi, tekrar suda aranmaya başladı. E, yani kentte halkla da konuştuğumuzda bize söylemleri acaba suya tekrar getirip suya mı bıraktılar da suda arama çalışması başladı üzerine. Biz de bu şüphe üzerinde duruyoruz açıkçası. Daha birçok şüpheyi değerlendiriyoruz. Fakat bu göstermelik arama çalışmalarıyla, kamera önlerinde, yandaş medyalarla duyurma, duyu, bizlere duyurdukları yapmacık işte yalandan arama çalışmalarına biz bunlara göz yummayacağız. Biz sokaklarda mücadele, Gülistan için mücadele etmeye, Gülistan sesini yükseltmeye, e, Gülistan'ı unutturmamak için, Zeynal'ın yargılanması için elimizden gelen e, her şeyi kadınlar olarak e, yapacağız diyebilirim.